Ne lan? Hocam nereden bileyim ki ben de ananın lan. Hoca uçtu hoca. Hoca ana. Wow. Aa.
Tövbe estağfurullah, sinirden gülüyorum.
Aa.
Yine zili çaldı. Geri aldı.
Anasını satayım ya.
Onların arkalarında yetişkin insanlar
Bir saniye hocam. Şimdi rengimi öğrenmek istiyorum.
Çocuğa bir şey deyin, eline bir tane çikolata falan verin, bir şey yapmayın. Bak bir daha da bakmayın.
Hocam rengim pembeymiş. Oğlum adam kendini kesti lan. Allah!
O çocuğu çabuk kapının önüne koy. Kapıyı kapat, kilitle geri zekalı.
Hocam ne yapıyorsunuz?
Ya gitmiyor, oturuyor ya. Ya niye bakmıyorsunuz bu telefona siz ya? Arıyorum çıkmamız geliyor eve. Geberteceğim sizi.
Ah hocam ne yapıyorsunuz hocam? Kan akacak bak bir yere. Hocam kanınız akacak hocam. Hocam kafama battı bıçak hocam. Oğlum ne yapıyorsun hocam? Aa! Ayağıma battı. La kafama battı. Aa! Lan kafam kesin. Aa! Yeah. De, ben geldim bu sefer sizin başınıza. Hiç sevmedim bu sınıfı. Senin rengin ne oğlum? Hocam bir kere uçmasınız olmuyor mu ya? Olmuyor lan. Tamam. Bir saniye ben de arkadaş gibi yapacağım. Şuradan götümden bir tane delik açmam lazım. Götten delik açıl. Ananın çok hızlı gelme.
Rengi genel.
İki dakika be. Aa, ne yapıyorsun oğlum? Hocam geriye geldik işte. Sen de kalksana lan. Yarrak. Şimdi iyi öğrenmem lazım rengimi. Aa! Bayağı bir girdi bu arada. Galiba sarı. Hocam reklam var. Wow!
Doruk.
Oğlum!
Oğlum. Oğlum şeyin uçtu lan. Sarıymış içindeki renk. İşte ne bekliyorsun lan? Nereye gidiyor? Hocam gelsenize. Geliyoruz lan yar. Hocam küfür yok.
Anladın mı? Paramızı getirir mi getirmez mi?
Allah Allah ya.
Mantık artı sıkıldı.
Elmanın içindeki renk nedir? Hocam bir saniye ama oğlum okulun sende ne arıyor? Hocam bu soruyu soracağınızı biliyordum da.
Bu senin ablan mı?
Sarı hocam. Aferin lan, doğru bildin.
Teşekkür ederim. Ben hemen
Evet hocam ben doğru bilirim. Bakalım sizin için içindeki renk neymiş? Oğlum ne yapacaksın? Hiç hocam merak ettim ya.
Aslında güvenilir biri değildi. Onun için ben çocuğu gönderdim. Anladın mı? Paramızı getirir mi getirmez mi?
Hocam bak ayıp oluyor.
Sıkıldım. Ben böyle tipleri iyi tanırım yani, anladın mı?
Aa! Ne yapıyorsun oğlum? Aha. Aa. De. Hocam nereye gittiniz ya? Kanka arkana bir baksan göreceksin, arkanda kim var bir baksana lan, bir baksana lan. Belki kılıçla batıracağım ananın. Aa, katil olduk ya. Aa, acı acı. Bana battı hocam.
Ben sana bir deyim söyleyeyim kızım. Ayağını yorganına göre uzat. Yürü bana da.
Aha.
Makas, bir kilo domates, kedi maması.
Yürü kızım yürü. Sen öğretmeninin ev alışveriş listesini almışsın almışsın.
Be.
İtalyan bileklikleri hiç sevmiyorum. Etimi sıkıştırıyor ve kuru tüylerim.
Aha.
Kullanıyorsun da ondan. Bileklikler
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım, katil olduktan sonra bir de kurtuldum.
kendine göre ayarlayabiliyorsun.
Ailem ya, yemin billah çok kötü bir şeymiş bu ya. Al kanka.
Olduğu için iki parçayı ve bakımından bileğime
Ne yapıyorsun lan sen? Kanka tek bacaklı kal.
varsa bu sefer de bilekliğe
Çekil çekil.
standart santim olmak üzere artı 2 santim olarak 20 ve 22 santim seçenekleriniz
Aa. Aa, oğlum ne yaptın? Kanka ne yaptığını ben de bilmiyorum ama.
İtalyan
Melon. Lan melon. Lan Melon'un sevgilisini öldürdük aslında. Lan.
Şey yapsana.
Her şarkıyı
Aa.
Kucağına alıp götürdüğünün akıbeti ne oldu acaba?
Aa, ne yapıyorsun? Oğlum kılıç uçuyor lan. Kanka kılıç uçuyor üç tanesinin. Gitti lan adam.
Oy dur git.
Karşıma gelmişsin tomato. Geldim lan melon. Yağ gül. Reklam. Gelmişsin yanıma. Böyle kafanı kırmamı ister miydin?
Bu arada kendisi tasarımcı.
Aa.
Logo falan tasarlıyor. Aynı zamanda resim yapıyor. O yüzden balonlardan sonra bizim duvarlarda asılı olan resimlere bakmak olacak.
Oh. Benim canım acıdı lan. Oğlum benim canım acıdı lan. Anne! Hey kanka. İşte Squid Game'in sonuna geldik. Birinci sezon 3. bölümün sonu. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like aç, bildirimleri açıyorum ya. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.